Yasemin Hanım, iyi günler öncelikle.
İyi günler.
Yeni il binasına taşındınız, yaptınız. Ee, çalışmanız nasıl gidiyor?
Ee, çalış teşekkür ederim ayrıca e, öncelikle. Gelecek Partisi olarak biliyorsunuz ki e, ben Gelecek Partisi'nin kurucularından biriyim. E, sağ olsunlar Sayın Genel Başkanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu, e, genel merkezdeki görevimizin devam etmesine rağmen bizdeki memleket sevdasını, millet sevdasını gözümüzde, gönlümüzde hissetti ki, gördü ki bizlere aynı zamanda e, il başkanlığı, Bartın İl Başkanlığı'nı tevdi ettiler. Biz de genel başkanımıza layık olabilmek için aynı zamanda e, programlarımızı, parti programlarımızı ve parti politikalarımızı e, Bartınlı hemşerilerimize anlatabilmek için hızlı bir şekilde teşkilatlanma çalışmalarına e, giriştik, girişimde bulunduk. E, İl yönetimimizi oluşturduk. E, geçen günde üç hafta öncesinden de onaylattırdık. Aynı zamanda başkanlık kurullarımızı belirledik. Onları da arkadaşlarımıza görevlerini tevdi ettik. Bu esnada il yönetim e, kurulumuzu oluştururken, çalışmalarımızı yaparken bir yandan üyelerimizi, e, üyeliklerimizi, üyelik çalışmalarımızı yapıyoruz. Bir yandan da parti binamızın hazırlıklarını e, devam ettirdik ve tamamladık. İç giyindirmelerini, tabelamızı astık. Bütün Bartın hemşerilerimizi bu arada parti binamıza da şu Covid on dokuz afeti geçtikten sonra da muhakkak bekliyoruz. Ee, bu esnada Kadın Kolları Teşkilatımızı ve Gençlik Kolları Teşkilatımızı oluşturduk ve Kadın Kolları Başkanımızı başkanlığına Tülay Bıçakçı Hanımefendi'yi, Gençlik Kolları Başkanlığına da Suat Aksoy kardeşimizi e, atadık. Her ikisi de heyecanlı, özverili, fedakar ve Bartınlı hemşerilerimiz için bir şeyler yapma gayretinde olan e, arkadaşlarımız. Her ikisini de tebrik ediyorum e, ve yeni görevlerinde başarılar diliyorum. E, dün itibariyle Merkez İlçe Başkanlığı'na Erdem Bensiz kardeşimizi e, atamasını gerçekleştirdik. Kendisi e, Genel Merkez e, Teşkilat Başkanımızın Mustafa Nedim Yamalı'nın onayıyla yetki görevi, görevi, yetki belgesini ben tevdi ettim. Dün ben görev, yetki belgesini verdim. Erdem Bensiz kardeşimizi de yirmi yıldır kendisini tanıyorum. O da özverili ve fedakar bir kardeşimizdir. Onun da Bartın için güzel şeyler yapacağına inanıyorum. Artık siyasette yeni yüzlerin olması gerektiğine inananlardan birisiyim. Ona da e, onu da tebrik ediyorum ve görev, yeni görevinde başarılar diliyorum. Bizler e, bu zor Zamanda herkes dedi ki bu zor süreçte işte teşkilat çalışmaları yavaş ilerleyebilir. Hayır, ee, bu zor zamanda bile halkımızın büyük bir teveccühüyle karşılaştık. Özellikle halkımıza da teşekkür ediyorum bu konuda. Ee, çalışmalarımız güzel gidiyor. Halkımızla beraber omuz omuza çalışıyoruz. Ee, teşkilatımızla birlikte de uyum içerisinde çalışmaya devam ediyoruz. Ama toplantılarımızı e, video konferans şeklinde gerçekleştiriyoruz. Hem hijyen kurallarına uyarak hem de aradaki mesafeyi koruyarak e, parti binasında toplantı değil, video konferans üzerinde her hafta pazartesi günü yönetim kurulu üyelerimizle toplantımızı gerçekleştiriyoruz. Ha, yönetim kurulu üye sayımız da bu arada yirmi beş. Parti tüzüğümüze göre elli bin ile iki yüz elli bin arası yirmi beş olduğu için kadın, gençlik ve il yönetimimiz yirmi beş kişiden oluşmakta.
Gelecek Partisi'nin ittifak içinde yer alacağı konuşuluyor. Bununla ilgili.
Evet, toplumda da evet halkın arasında da sürekli olarak böyle söylemler var. Bugünkü konjonktürün ileride bizlerin bizlere ne göstereceği ya da bizi nereye götüreceğini ben bilmem. Ancak şu anki konumda e, siyasetler ya da herkes ittifaklarla bir yere gelme derdinde. Ama ben sadece şunu söyleyebilirim. Genel Başkanımız Sayın Ahmet, e, Profesör Doktor Sayın Ahmet Davutoğlu'nu e, yakinen tanıdığım için, konuşmalarına yakinen <laughs> şahit olduğum için biz Gelecek Partisi olarak ittifaklarla birlikte olup ayakta durmaya çalışan, var olmaya çalışan ya da gayret içerisinde olan bir parti değiliz. Bilakis biz Gelecek Partisi olarak Türk siyasi siyaset tarihinde adımızı altın harflerle yazdıracak ve bunun çalışmasını yapan siyasi partiyiz. Yani e, bizim derdimiz milletin isteği, istediği, e, milletin beklentisi olan, beklediği e, temiz siyaset, temiz dil, temiz uslubun olduğu bir siyaset anlayışı içerisinde olmak. Yani milletimizin e, düşüncelerini özgürce ifade ettiği, E Y T'limizi, e, emeklimizi, işçimizi, işsizimizi, çiftçimizi, köylümüzü ve kentlimizin hem e, kentlimize destek veren hem de haklarını savunan, herkes için adaletin eşit olduğu, herkes için gelirin eşit dağıldığı, herkes için hukukun üstünlüğünün aynı olduğu e, bir ortam için siyaset yapıyoruz. E, biz ülkemizin kalkınmasını ve atılımını tahsis edecek ortamı oluşturmak için siyaset yapıyoruz. Aynı zamanda dış güçler tarafından ülkemizin sürekli olarak ekonomi olarak tehdit edilmesini ortadan kaldırmak için siyaset yapıyoruz. Biz Bizim e, herhangi bir siyasetçiyle ya da siyasetlerle sıkıntımız yok. Ama bilakis şunu da ifade etmek istiyorum. Bizim Gelecek Partisi parti programımızı okudukça ve orada milletimizin ihtiyaçlarına cevap vereceğimizi bildikleri için onların bizimle sıkıntıları var. Ee, ve bizler milletimizle beraber, milletimizin isteğine göre onlarla beraber yürüyen bir siyaset, birlikte yürüyeceğimiz bir siyaseti gerçekleştireceğiz. Ne popülist siyaset yapacağız, ne de elitist siyaset yapacağız. Biz milletimizin talepleri doğrultusunda ne onların önünde ne onlara tepeden bakan siyaset yapacağız. Biz onlarla beraber el ele, omuz omuza siyaset yapacağımız bir partiyiz. Onlarla omuz omuza siyaset yapacağız. Ve yönetimlerimizin içerisine her kesimden, toplumun her kesiminden arkadaşlarımızı alarak yönetimlerimizi oluşturduk. Yani ayrıştırmadan, bölüştürmeden, kucaklayarak yönetimlerimizi oluşturduk. Böyle bir partiyiz, politikamız da bu şekilde.
Geçtiğimiz hafta AK Parti İl Başkanı bizim de televizyonumuzda yayınlanan bir programa katıldı. Orada istifalarla ilgili e, Gelecek Partisi'nden de bahsetti. Bununla ilgili ne söylemek istersiniz?
Şimdi e, özellikle değerli basın mensuplarımız, sizleri, sizlerin nezdinde de tüm basın mensuplarını e, gayretli çalışmalarınızdan dolayı tebrik ediyorum ve biliyorsun ki sürekli olarak basını takip eden bir e, insanım. Ancak e, o akşam yoğunluktan dolayı, işlemin yoğunluğundan dolayı e, seyredemedim. Ama seyreden arkadaşlarım beni aradı e, ve o cümleleri bana e, aktardılar, söylediler. Normalde açıklama yapmayı düşünmüyordum ama bir sebepten dolayı, yani artık eyleme geçildiğinden dolayı e, açıklama yapmam yapayım o zaman. Madem siz de bana sordunuz. E, şimdi il başkanını, Sayın İl Başkanı'nı ben tanırım. Çünkü onunla aynı dönemde siyaset yapmışlığım var. Bir özelliğini de bilirim. Kalbinde olmasını istediğini ağzına vurduran bir insan. Demek ki Sayın Başkan Gelecek Partisi ile ilgili, Bartın'la ilgili öyle bir şeyi kalbinden olmasını istiyor ki ağzından rahatlıkla söyleyebilmiş ve ondan sonra da o sözleri söyledikten sonra da birkaç yönetim kurulu üyemi araya, arayarak vaatlerde bulunmuş. Şimdi şunu da izah etmem gerekiyor. Biz Gelecek Partisi olarak ve Gelecek Partisi Yönetim Kurulu üyelerim hiçbir menfaat ve çıkar gözetmeksizin Kendi kararlılığıyla, kendi hür ve özgür iradesiyle hiçbir etki ve baskı altında kalmadan ya da birilerinin dayatmasıyla sen o partide olmalısın denilmeden kendi gönüldaşlığıyla burada olan karakterli insanlardır. Bunu ben özellikle belirtmek istiyorum. Bu sorduğun soruya eğer eyleme geçilmemiş olmasa cevaplamazdım. Ama eyleme geçildiği için, yönetim kurulu üyelerim arandığı için açıklamak mecburiyetindeyim. Öyle bir şeyin tabii ki aslı astarı yok. Ee, ama bu durum şunu göstermektedir. Bu durum iktidardaki partinin ya insan bulamadığını, eğer il başkanı, sayın başkan eğer böyle bir girişimde bulunuyorsa ya partinin insan bulamadığını ya da onların bir aciziyet içerisinde olduklarını gösterir. Bu kadar.
Başka bir şey söylemek ister misiniz?
Ha şunu da söyleyeyim o zaman.
İzleyenlere.
Tamam, şöyle şunu da söyleyeyim. Ee, o gün hatta arkadaşlarım şunu da söylediler. Başkanım, e, başkanın altı, e, başkan bir yorum yapmış. Sayın Başkan. Ee, onun e, yorum e, şey paylaşımının altına da yorumlar yazılmış, kötü yorumlar ve Ermeni tohumları gibi bir kelime de kullanmış. Şimdi siyasetçiyiz. Bizim de paylaşımımızın altına iyi yorum yazan da oluyor, kötü yorum yazan da oluyor. <laughs> Acaba bize kötü yorum yazanlara ne der e, Sayın Başkan? Şimdi e, bakın, ülkemiz çok e, değişik etnik gruplardan oluşma. E, benim o dönemde, orada siyaset yaptığım dönemde Akşam Gazetesi yazarı vardı. Hatta sözü çok dikkatimi çekmişti ve ben okumuştum. Ee, Cumhurbaşkanımız da o zaman başbakandı. Leon Armanlı, Ermeni asıllı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Aynen kelimesi şöyleydi. Ee, Sayın Başbakan, adam gibi adamsınız ve delikanlısınız. Evet, bence de Atatürk'ten sonra gelen en iyi devlet adamısınız söylemini kullanmıştı. Bunu Ermeni asıllı Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir e, köşe yazarı Armanlı, Sayın Armanlı ifade etmişti. E, ona göre o zaman e, Sayın Başkan'dan sonra onun bu sözlerini bir daha düşünmesi gerekiyor demek ki. Bakın, Türkiye Cumhuriyeti değişik etnik kökenlerden e, oluşan e, medeniyeti zengin bir coğrafya. Bir Adile Naşit Ermeni asıllıdır. Bir Cem Karaca Ermeni asıllıdır. Hayko Cepkin Ermeni asıllıdır. E, Garo Mafyan Ermeni asıllıdır. Onno Tunç Ermeni asıllıdır ve nice iş adamları Ermeni asıllıdır. Ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıdır. Vergisini öderler, katkı sağlarlar, değer katarlar.
O yüzden etnik kökeni ne olursa olsun Arnavut, Boşnak, Çerkez, Laz, Zaza, Abaza, onlar bizim vatandaşlarımız, onlar bizim değerlerimiz. Biz hep birlikte milletiz. Şimdi ben böyle konuştuktan sonra belki e, bu videonun ya da bu söyleşinin altına kötü yorumlar yazacaklar. Bana diyecekler ki Ermeni sevici, bana diyecekler ki vatan haini, belki de hain diyecekler çünkü öyle